Selamünaleyküm arkadaşlar. Light Brahma tavuk ve horozlarımız. Şöyle gösterelim. Arkadaşlar, tavuklarımızdan iki tanesi kurk yattı. Bolca yumurta da Allah nasip ederse sürdük. Bir botumda civcivlerimiz çıktı arkadaşlar. Yaklaşık 35 tane civcivimiz mevcut. Talep eden olursa yardımcı olurum arkadaşlar. Dev Light Brahmalar. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Horozlarımız eşler durumda. Tavuklarımız çalışır durumda. Sağlıkları ve neşeleri yerinde arkadaşlar. Talep eden olursa bu güzelliklerin civcivlerinden ve yumurtalarından sahiplendirebiliriz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hayvanlarımız gayet kaliteli. Bunlar da altın kızlarımız. Arkadaşlar 3-4 tanesi içeride. Tavuklardan yumurtadalar. Bir tanesi, iki tanesi kurtta. Bir iki tanesi de yumurtada.
Video yanıltmasın arkadaşlar. Normal tavuğun 1,5 katı iriliğinde bunlar. Belki de horozlar 2 kat daha iridir sıradan horozdan. Çok çok yüksekler arkadaşlar. Görüldüğü üzere. Soğanı bulmuşlar arkadaşlar. Parçalıyorlar. Evet arkadaşlar, Light Brahma yumurtası sahiplenmek isteyen olursa gönderim yapıyoruz arkadaşlar. Adrese kadar özel viyollerde. Yumurta rakamı 10 TL, civciv rakamı 25 TL arkadaşlar. Bilginiz olsun. Videonun sonunda arkadaşlar civcivlerimizi de göstereceğim. Onlara da göz atabilirsiniz. İri yumurtlayan hayvanlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bunlar da minik brahmalarımız. Yemi verdim. Hepsi pirana gibi saldırdı. 35 tane yavrumuz var arkadaşlar. 34. Yavrular 5-6 günlük oldular. Kanatları da çıkmaya başladı.
İkinci botun yavruları da süreceğiz yumurtalarını. Makinemizi hazırladık. Kısmetse. Şöyle gösterelim. Şöyle bir tanenizi tutayım bakayım, bir tanenizi. Şöyle paçalara bakın arkadaşlar. Bıyık bıyık ne var ne? Gel bakayım. Ay maşallah. Bıyık bıyık bıyık. Ne oldu? İrilikleri de gayet iyi arkadaşlar. Hepsi pirana gibi. Bu özelliklere bir maşallah alırız artık. İzleyen kardeşlerim yorumda bir maşallah esirgemez inşallah. Bunlar bir haftaya kocaman olurlar. Çok hızlı büyüyorlar arkadaşlar. Karnını doyuran su içmeye gidiyor. Suyun içinde yem yaptılar üçkağıtçılar. Birazdan değişeceğim onu da. Çok keyifli bir şey arkadaşlar. Kendi tavuklarınızın yumurtasını sürüyorsunuz. Civcivler çıkıyor. Bildiğiniz torun gibi. Evlatlar seviliyor.
Ben bir de bunların bahçede bıcır bıcır koştuklarını görmek isterim yani. Çok keyifli olacağından eminim. Tabi talep eden olursa arkadaşlar bunların devamı olacağı için talep edenlere de sahiplendireceğim. Bilginiz olsun. Yumurta rakamımız 10 TL. Civciv rakamımız 25 TL arkadaşlar. Her ile gönderim yaparız. Bilginiz olsun. Dev Brahma civcivleri bunlar. Light Brahma. Bilginiz olsun. Hayırlı günler diliyorum hepinize.